Protokol çok değerli AK Parti Zeytinburnu İlçe Başkanımız, Yeniden Refah İlçe Başkanı, değerli siyasi partilerimizin değerli temsilcileri, belediye meclis üyelerimiz, muhtarlarımız, komşularımız, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün mutlu bir gün. Mutlu sonun bir kısmının başlangıç törenindeyiz. Mutlu sonun belki yarısının başlangıç törenindeyiz. Bu güzel günde bir araya gelmemizi nasip eden Allah'a sonsuz şükürler olsun. Bütün kentsel dönüşümlerin kaderi böyle mi bilmiyorum ama buranın kaderi biraz önce de kısmen değinildi, biraz böyle oldu. Ama hamdolsun göreve başlamadan önce verdiğimiz bütün sözleri tuttuk, yerine getirdik, yoluna koyduk. İşin en zor kısmı için bugün temel atma törenindeyiz. Biliyorsunuz Beştelsiz, Telsiz, Arnavut Mahallesi rezerv konutları da bakanlığımızla birlikte çalıştık. 20 yıldır çözülemeyen İETT bloklarında ve Seyit Nizam işçi bloklarında pürüzlerin önünü açtık, dönüşümün önünü açtık. Bugün itibarıyla 2019 yılından bu tarafa Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı eliyle doğrudan veya dolaylı olarak 2394 konutu dönüştürdük, dönüştürüyoruz. Hepinizin bildiği gibi bir de müstakil kendiliğinden yerinde dönüşüm meselemiz var bizim. Uzun yıllar emek vererek oluşturduğumuz kentsel dönüşüm imar planı dolayısıyla imar planı ile birlikte yeni kentsel dönüşüm imar planının yürürlüğe girdiği Kasım 2021 tarihinden geçtiğimiz ayın sonuna, yani Nisan 2023'e kadar 3436 bağımsız bölüm yenilendi, yenileniyor. Bütün derdimiz şu: bir aile daha güvenli yapıya kavuşsun. Bir aile daha akşam yastığa başını koyduğunda huzurla uyusun istiyoruz. Bütün arkadaşlarımız başladığımız günden bu tarafa bütün hedefimiz, özellikle ilgili birimde çalışan bütün arkadaşlarımızın maksadı, gayesi bu.
Biraz geriye dönerek söyleyelim. Seçildikten sonraki ilk meclis kararımız Kentsel Dönüşüm Müdürlüğü'nün kurulması kararıydı. O günden bugüne gerçekten bir ilçe belediyesini aşan bir başarıya imza attık. Bunu hep birlikte başardık. Emeği geçen bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Şimdi <clears throat> hükümetimiz, Cumhurbaşkanımız yeni bir kampanya ilan etti biliyorsunuz. Yarısı bizden kampanyası. Bizim de kentsel dönüşüm kanunun getirdiği imkanların dışında biraz önce bahsettiğim imar plan notlarımız var. Bütün bu avantajları, fırsatları iyi kullanmamız lazım. Buradan bütün komşularıma seslenmek istiyorum. Daha fazla oyalanmayalım ve bu sunulan imkanları değerlendirelim. Zeytinburnumuzu hep birlikte dönüştürelim. Bunun için kurduğumuz kentsel dönüşüm danışma merkezimize bütün hemşehrilerimiz gelebilir, bilgi alabilir. Arkadaşlarımız bina bazlı ya da ada bazlı bütün dönüşümlere ben ve arkadaşlarım rehberlik ediyoruz, edeceğiz. Son bina dönüşünceye kadar bütün gayretlerimiz sürecek. Şimdi vakit çabuk geçiyor. Burayla ilgili biraz detaylı bir şeyler söylemek istiyorum. Veliefendi projemizle ilgili. İlk kazma ne zaman vurulmuş? 2015. Ben o zaman daha Kültür Bakanlığı'na da geçmemişim. Toplu Konut İdaresi'nde çalışıyorum. Şimdi hatırladım. 7,5 yıl önce, 7,5-8 yıl önce burada hepinizin bildiği gibi bir müteahhit, bir özel sektör yüklenicisi burada maliklerle oturup anlaşmaya başladı. Çalışmaya başladı. Ocak 2016'da ilk bina yıkılmış. Riskli yapılar yıkılmaya başlanmış. Daha sonra müteahhit ve malikler arasında hak dağıtımları ile ilgili pürüz çıkınca burada maalesef bütün çalışma durmuş. Biz yeniden Zeytinburnu hizmetkarlığına döndüğümüzde burada Zeytinburnumuzda bir Çırpıcı Veliefendi Kentsel Dönüşüm Mağdurları diye bir grup oluşmuştu. Hemşehrilerimizle bir araya geldik. Çevre ve Şehircilik ve İklim Değişikliği, bu iklim değişikliğine adapte olamadık. Bu ikinci. Sayın Bakanımız Murat Kurum'la beraber Zeytinburnu'nu arşınladık. O zaman buradaki hemşehrilerimize bu problemi çözme sözü verdik ve hemen seçimden önce, komşularım hatırlayacaklar, daha seçimden önce buranın, bu bölgenin rezerv alana alınması kararı resmi gazetede yayınlandı.
Seçildikten hemen sonra meseleyi derinlemesine ele aldık. Buradaki tıkanan şeyin ne olduğunu çözmeye çalıştık. Ve buradaki projeyi sürdürülebilir hale getirecek bir çalışma hazırladı arkadaşlar. Ve biz maliklerle bir zeyilname üzerine oturup teker teker, teker teker, buradaki bütün hak sahipleri biliyorlar, teker teker buradaki dağılımı adil, hakkaniyetli ve sürdürülebilir hale getirecek ve şeffaf bir zeyilnameyi teker teker bütün, bütün maliklerle konuşarak mutabakatlarını aldık. Ağustos 2020'de ancak bunu tamamlayabildik. Ağustos 2020. 2015'te başladı. Biz 2019'da projeyi yeniden ele aldık. Dağılımın nasıl olması gerektiğini belirledik. Bunu hak sahiplerine götürdük. İmza altına almamız Ağustos 2020. Bunun üzerine bir rezerv alan kararının bize verdiği yetkiye dayanarak hazırladığımız imar planı 22 Kasım 2021'de Tadilat Planı Bakanlık tarafından onaylandı. 16 Haziran 2022'de belediye encümenimiz buranın etaplar halinde de yapılabileceğini tescil etti. Daha sonra burada bütün olarak inşaatın yürütülemeyeceği anlaşılınca rezerv alan kararının ve belediye encümeni kararının bize verdiği yetkiye dayanarak bir an evvel inşaata başlamak için burayı etaplar halinde sürdürmeye karar verdik. 23 Ağustos 2022'de bu etaplama kararı tescil edildi. Ve şimdi geçen ay 24 Nisan 2023'te ruhsatını verdik. Bugün de temelini atıyoruz. Bugün temelini attığımız şey 288 daire. İnşallah inşaat buraya kadar hızlıca anlattığım, özetlemeye çalıştığım, tarihlerini verdiğim gibi ağır gitmeyecek. Buranın yapısı gereği temele hazır hale getirene kadar büyük vakit harcandı. Hepiniz biliyorsunuz. Şimdi artık hızlıca burada inşaatın yükseleceğini hep birlikte göreceğiz. Zaten biraz sonra Sayın Yükleniciden bir teslim tarihi vermesini bekliyoruz.
Bu zamana kadar işin bu aşamaya getirilmesine kadar büyük emekleri dolayısıyla en başta 16 Mart 2019'da Zeytinburnu 15 Temmuz Meydanı'nda bütün süreçte arkamızda duracağını bütün Zeytinburnu'muza ilan eden Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a minnettarlığımı bir kez de buradan ifade ediyorum. Sonraki süreçlerde de biraz önce defalarca zikrettiğim Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın bütün operasyonlarda en başta Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Murat Kurum'a, Altyapı ve Kentsel Dönüşüm Genel Müdürlüğü'ne, Genel Müdürümüze, bütün genel müdürlere, başından itibaren projenin başında Kentsel Dönüşüm Müdürü, daha sonra da şu anda ilgili başkan yardımcısı olarak İdris Bey'e, Enes Şen'e, Enes Serdar kardeşlerime, Kentsel Dönüşüm Müdürlüğü'nde bizzat müzakereyi yürüten bütün mühendis arkadaşlarıma, mesai arkadaşlarıma ve elbette uzlaşmayı gerçekleştirerek burada bu tıkanıklığı aşmamıza imkan veren bütün komşularımıza, hak sahiplerine çok teşekkür ediyorum. Şimdi iki mesele var. Buradaki değerli komşularımızın beklediği birisi kira yardımı meselesi. Başlangıçta 94 hak sahibine 18 ay kira yardımı yapılmıştı. Bunu bakanlıkla görüşerek 48 aya uzatma müjdesini verdik ve 48 aya uzattık. Daha sonra 52 komşumuza daha kira yardımı yapılmasını sağladık. Bugün itibariyle 146 komşumuz kira yardımı alıyor. Kira yardımı alamayan komşularımız var. Hepsinin ayrı ayrı sebepleri var. Onları da çözmek için çalışıyoruz. Bu birinci husus söylemek istediğim. İkinci husus, ne olacak ikinci etabın hali? Şimdi yüklenici burada. Birinci etapla ilgili, daha doğrusu aslında başından itibaren buradaki sürecin tıkanmasına sebep olan ve bizim çözdüğümüz, koyduğumuz hakkaniyetli, adaletli, şeffaf teklif herkese açık. Herkese açık. Bugün imzalayalım, yarın ruhsatını verelim değerli komşular. Bu kadar açık söylüyorum. Yüklenici hazır, siz de hazırsanız bir an evvel ikinci etaba da başlamak istiyoruz. Bir an evvel.
Teklif çok açık. Diğer komşularınız ne aldıysa ikinci etapta da aynı şartlarda bugün uzlaşmanın önü açık. Bir an evvel ikinci etabın da temelini atmak istiyoruz. İkinci etaba da başlamak istiyoruz, istiyor yüklenicimiz. Biz verdiğimiz sözün gereği olarak sonuna kadar burada daire teslimleri gerçekleşene kadar sanki kentsel dönüşümü biz yürütüyormuşuz gibi bu projeyi takip etmeye devam edeceğiz. Bütün komşularımdan ricam bir an evvel ikinci etaba başlamak için uzlaşma görüşmelerinin mutabakatla, uzlaşmayla sonuçlandırılmasıdır. Bu temel atma töreninin bunu hızlandıracağını umut ediyorum. İnşallah darısı ikinci etapın başına diyorum. Tekrar başından itibaren bu projede emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Bu mutlu günde bizi yalnız bırakmadığınız için, geldiğiniz için, bu sevincimizi paylaştığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.